Evet, Yeni Şafak'tan getirelim. İ B B ulaşımda zamma doymuyor diyor. yüzde kırk altılık artış UKOME'de reddedildi. Yerel seçim öncesinde ulaşım ücretlerine sembolik değerlere düşüreceğiz diyen Ekrem İmamoğlu ulaşımda zamma doymuyor. İ B B'nin toplu taşıma istediği yüzde kırk altılık zam teklifi UKOME'de reddedildi. Akaryakıt fiyatlarının son beş ayda iki nokta dört artmasına rağmen İ B B'nin istediği fahiş zam tepkiyle karşılandı. Ve ne dediler ona da bir bakalım değerli izleyiciler, zam talebine e, detayını da bir görelim değerli izleyiciler. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma yüzde kırk altılık zam teklifi reddedildi. Ücret tarifesine dair zam oranının değerlendirilmesi alt komisyonlarda görüşülecek. Yeni zam oranı önümüzdeki günlerde netleşecek. Geçen yıl ulaşım ücretlerine toplam yüzde otuz bir zam gelmişti. UKOME yerel ile merkezi idareye bağlı toplam yirmi yedi yetkiliden oluşuyor. Yetkililerin on beşi İ B B tarafından belirlenirken on beşi merkezi idareden atanıyor. Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu ise bir üye ile temsil ediliyor değerli izleyiciler. Alt komisyona atıldı ama yüzde kırk altı artık otuz mu olur, kırk mı olur, yirmi beş mi olur onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Toplu taşıma fiyatlarına bakalım. Tam yirmi lira, öğrenci dokuz yetmiş altı, sosyal öğretmen ve altmış yaş üzerine de on dört otuz iki lira fiyatlar değerli izleyiciler.